Arkadaşlar, geçen derslerimizde This Workbook'u incelemiştik. This Workbook ne anlama geliyordu? Bütün bir çalışma kitabını temsil ediyordu. Ama sayfaları ayrı ayrı temsil eden kısımlar görmüş olduğunuz gibi buradadır. Sayfa 1, sayfa 2, sayfa 3 ve siz sayfa açtıkça mesela bir sayfa daha açıyorum. Sayfa 4. Bakınız burada sayfa 4'ün de yöntemi geldi. İlk olarak sayfa 1'e geliyorum ve buradan sayfayı neyi temsil ediyordu? Worksheet'ler temsil ediyordu. Ve ilk kısmına geldim. Aktif. Bu aktif şu anlama geliyor arkadaşlar. Sayfa 1 aktif olduğu anda yapılacak işlemi temsil eder. Şunun arkasını temizleyelim arkadaşlar. Evet. Şu anda bir olay yok. Hemen bir tane mesaj kutusu isteyelim. Bakınız gördüğünüz gibi ben sayfayı her seçişimde bana selam yazıyor. Ya da A1'den A6'ya kadar olan alanları bana seçsin. Bakın gördüğünüz gibi seçiyor. Ve seçtiği alanın arkasını doldursun. Şöyle bir yöntem kullanacağım arkadaşlar. With şu anlama geliyor. Selection nokta interior nokta diyorum. Color index, yani şuradaki renk indeksindeki renkler, bakınız, eşittir. Mesela 5 olsun. Nokta diyorum. Pattern yani dolgu eşittir Excel solid end with diyorum. Arkadaşlar burada with kullanmamın sebebi her seferinde selection yazmamak için. Şuraya her seferinde selection yazmam gerekiyor eğer with'i kullanmasaydım. Tabi bunu basic dilinin de yine ayrıntılı bir şekilde göreceğiz. Şimdi hemen kodumuzu deneyelim bakalım bir hata yaptık mı? Bakınız görmüş olduğunuz gibi o alanı maviyle seçti. Bu sefer 6 olsun ve Mesela B50 diyelim. Bir deneyelim bakalım. Bakınız B50'ye kadar hepsini başarıyla doldurmuş oldu. Böylelikle arkadaşlar bir çalışma sayfamız aktif olduğunda neler yapabileceğimizi görmüş olduk. Tabi gerisi bizim hayal gücümüze kalmış arkadaşlar. Yani çok özel bir çalışma sayfası kullanıyorsak ve bunu başkalarının açmasını istemiyorsak o zaman onunla da ilgili bir uygulama yapalım. Mesela sayfa 4 açıldığı anda hemen sayfa 4'e geliyorum. Worksheet'ine geliyorum ve aktif diyorum arkadaşlar. Şifre eşittir diyorum. Yine input box. Lütfen parola girin. If diyorum. Eğer şifre eşitse 1, 2, 3, 4, 5, 6'ya then diyorum. Message box tebrikler başarılı bir girişti diyoruz ve Visual Basic Information koyuyoruz. Daha sonra bir virgül daha giriş başarılı. Else diyorum. Eğer değilse yine mesaj kutusu gelsin. Hatalı parola. Visual Basic kritik diyorum. Ve hatalı giriş dedim. End if. Şimdi hemen deneyelim. Sayfa 4'e geldiğim zaman parola soruyor. Mesela yanlış bir parola gireyim. Bakın hatalı parola geldi. Bu sefer doğru parolaya girelim. Neydi? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bakınız tebrikler başarılı girişti.
Ama parola hatalı olsa bile bizi buraya yönlendiriyor bakınız. Hatalı parola bile girsem yine sayfa 4'te kalıyorum. Hemen parola hatalıysa sayfa 1'e atsın otomatikmen. Hemen sheets nokta nokta demiyoruz tabii parantez içerisinde. Sayfa 1 nokta select diyorum. Bakınız. Şifreyi bilemediğim zaman hiçbir zaman 4. sayfaya gidemiyorum arkadaşlar. Vesaire gibi bu şekilde uygulamaları rahatlıkla yapabiliyoruz Excel'de.